Denizevlerinde tramvayın altında bir artı bir dairemizdeyiz. Giriş holümüz koridorlu, iki ayrı kapı olacak bunda. Güzel geniş bir banyo. Kaliteli malzemeden yapılmış geniş bir banyo. Yatak odamız. Dairemiz yerden ısıtmalı. Kalorifer petekleri yok görüyorsunuz. Yerden ısıtmalı. Geniş bir yatak odası. Karşımız koridorumuz. Koridordan mutfak salona geçiş. Geniş bir mutfak salon. Yerden ısıtmalı dairemiz. dört buçuk metrekare balkonlu. Tramvayın altında. Çok güzel bir lokasyonda geniş bir bir artı bir dairemiz. Kısa zamanda teslim dairemiz. dört buçuk metre balkon. Geniş bir balkon. bir artı bir yerden ısıtmalı dairemiz.